Merhaba, ben İlhan Çiçek. Ağ ve Sistem.com için 3. videomuzu çekiyoruz. Bu videomuzda Ubuntu Server 16.04.01 kuracağız. Hemen kurulumumuza başlıyoruz. Next, next diyoruz. Burada ilk başta diskimizi göstermiyoruz. Çünkü diskimizi gösterdiğimiz gibi şöyle gösterelim. Burada VMware'in Easy Install devreye giriyor. Biz bunu istemiyoruz. Eğer hani herhangi bir ayarla uğraşmayayım, direkt kurulumu yaptım derseniz bunu da seçebilirsiniz. Biz CD'yi sonra göstereceğiz. Operating System diyoruz. Next diyoruz. Linux'u seçiyoruz. Ubuntu 64 bit diyoruz. Burada kuracağımız yeri gösteriyoruz. Sağdaki yapalım. Buraya yine Ubuntu 64 diyelim. Tamam diyoruz. Bilgisayarımıza yine isim verebiliriz makinamıza. Ubuntu 64 diyelim. Yine aynı olsun bilgisayarda da. 20 GB alan. Burayı değiştirebilirsiniz. Değiştiremezsiniz. Size kalmış. Sabit olsun derseniz üsttekini seçersiniz. Ya da duruma göre değişebilir derseniz alttakini seçersiniz. Bunu daha sonra da değiştirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Next diyoruz. Herhangi bir ayarla değiştirmiyoruz. 20 GB alanımız var. 1 GB RAM'imiz var. Finish diyoruz. Şimdi buradan gelip CD'yi seçip ISO dosyamızı tekrar gösteriyoruz. Ubuntu 6 OK diyoruz. Ve bilgisayarımızı açıp kuruluma başlıyoruz. Dil seçeneği. Burada Türkçe'de seçebiliriz ama tabii her şeyde tam Türkçeleştirme bazen çıkmayabiliyor. Onun için biz İngilizce ile devam ediyoruz kuruluma. Burada değişik seçenekler var. Install Ubuntu Server'la devam ediyoruz. Dil seçeneğimiz var. Burada Türkçeyi seçiyoruz. Yani burada çevirisi tamamen bitmemiş. Eğer Türkçe'ye devam edersek bazı yerlerde çok anlaşılmaz şeyler çıkabilir. Onun için devam etmiyoruz. Yine İngilizceyi seçip İngilizceden devam ediyoruz. Location'da Other'a geliyoruz. Tekrar Asya'ya giriyoruz ve buradan Türkiye'yi seçiyoruz. Klavye kodlama seçeneklerinde UTF-8 seçiyoruz. Klavyemizin Dil seçeneğini öğrenmek için gerekli işlemleri yapıyoruz. Burada yes deyip Ö harfine bastığımızda Türkçe klavye olarak seçiyor. Continue diyoruz. Önce burada CD-ROM'u kontrol ediyor, bir problem var mı diye. Eğer problem varsa size zaten uyarı veriyor. Yoksa devam ediyor kuruluma. Kuruluma başladı. Network kartına bakıyor. IP adresini alıyor. Evet, otomatik olarak IP adresini aldı. Bilgisayar adını girmemizi istiyor. Biz burada Ağ ve Sistem olarak giriyoruz. Continue diyoruz. Kullanıcı adı istiyor. Onu da Ağ ve Sistem yapıyoruz. Username de Ağ ve Sistem oluyor. Bir şifre belirliyoruz. Tekrar giriyoruz şifremize. Yani şifremizin basit olduğunu söylüyor. Biz ama basit şifreyle devam edeceğiz. Burada daha karışık bir şifre verebilirsiniz. Home Directory şifreleme yapayım mı yani diye soruyor. Burada biz yes diyelim, şifrelesin. Devam ediyoruz. Zaman ayarlarını yapıyor. Zaman ayarı olarak Asya İstanbul olarak buldu gördüğünüz gibi. Next, yes diyoruz. Şimdi diğer cihazları kontrol ediyor. Evet, burada disk bölümlemesine geldik. Burada genelde herhangi bir çok ayar dokunmayıp sabit ayarlarla gidiliyor. Ama sizin Ubuntu server'ı neye göre kullanacağınıza göre burada isterseniz değişiklikler yapabilirsiniz. 20 GB'lık, 21 GB'lık bir alanımız var. Biz onunla devam ediyoruz. LVM yapacağız. 20 GB'lık alanımızda yine gördüğünüz partition disk maksimum %20 kullanılabilir demiş. Yani %20'si belki ayırabilirsiniz isterseniz demiş. Biz gerek yok. Devam ediyoruz aynı şekilde.
Evet, burada kendisi otomatik böldü. Root'u, swap'ı, SDA'ları hepsini kendisi ayarladı. Değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Diskleri şu an bölümlüyor. Evet, şimdi sistem kurulumuna başladı. Burada sistem kurulumu sonuna doğru bizden bazı uygulamaları kurup kurmayacağımızı da soruyor. Yani application'lar, işte bir web server olsun ya da DNS olsun, bu tür uygulamaları kurmak istiyor musunuz diyor. Burada kurabilirsiniz. Hazır her şey ilk kurulumda bitmiş olur. Ama genelde sistemciler kendileri sonradan kurmayı tercih ediyorlar. Hani web server'ını, DNS'ini, DHCP'sini kendisi kuruyor. Yani Ubuntu Server hani daha çok web uygulamaları geliştirenler kullanıyor ama hani diğer işlemlerde de kullanılabilir mi derseniz tabii kullanılabilir. Sonuçta açık kaynak kodlu uygulamaları mevcut. Birazcık Google'da aramalarla çok rahat işinize yarayabilecek fonksiyonları bulmanız mümkün oluyor. Evet, application'ları kuruyor. Burada herhangi bir proxy ayarımız yok. Continue diyoruz. Burada kurulacak software'leri belirlememizi isteyecek birazdan. Burada da upgrade'leri otomatik mi yapsın yoksa siz kendiniz mi yaparsınız onu soruyor. Hani burada security upgrade'leri otomatik yapılabilir ama diğer uygulamaların update'lerinin otomatik yapılması sıkıntı oluşturabilir. Çünkü hani her kurduğunuz uygulamanın ya da sistemin sizin yazdığınız yazılıma ya da uyguladığınız işleme etkisi olabilir yeni bir güncellemenin. Onun için kontrol yapmakta fayda var. Biz burada sadece install security update otomatik diyeceğiz. Güvenlik update'lerini otomatik yapmasını isteyeceğiz.
Evet, burada Software Selection'a geldik. Yani uygulama kurulumunu seçeceğiz. Burada dediğim gibi, biraz önce bahsettiğim gibi işte DNS Server, LAMP Server, LAMP Server dediğimiz web server olarak kullanacağımız server, mail server, PortSQL Database Server, Samba File Server, Virtual Machine Host kurabilirsiniz ya da OpenSSH Server kurabilirsiniz. Biz burada herhangi bir şey kurmayacağız. Standart System Utilities'te devam edeceğiz. Continue diyoruz. Kurulumumuz devam ediyor. Tabi bu server olduğu için herhangi bir arayüzümüz yok. GUI'siz bir kurulum oluyor. Sonrasında GUI'nin kurulumunu da yapacağız. Şu anda Basic standartta bir server işletim sistemi, yani Ubuntu Server işletim sisteminde nasıl kurulacağından bahsetmiş olacağız. Bir sonraki videolarımızda ya da makalelerimizde GUI kurulumunun nasıl yapılacağını da göstereceğiz. Ama yani Ubuntu sunucu kullanımında genelde GUI kurmadan işlemler yapılabiliyor. Yani sonuçta bir web server kurduğunuzda bunun bir arayüzünden bir portla erişiminiz mümkün. Oradan işlemlerinizi takip etmeniz mümkün. FTP ile ilgili yine takip etmeniz mümkün. Ama isterseniz ki ben göreyim, bir Windows'taki gibi rahat kullanayım derseniz tabi onun için de desktop sürümünü kurmanız gerekiyor. Bu kurulum bittikten sonra onu da yapabilirsiniz. Bununla ilgili de yakın bir zamanda hem videomuzu ya da makalemizi yayınlamış oluruz. Evet, kurulumumuz tamamlanmak üzere.
Evet, başlangıçta Linux'ten mi açılacağını soruyor. Buna evet diyor. Tabii makinenizde hem Windows hem Linux varsa bazen buraya dikkat etmek gerekebiliyor. Ama tek yani bizimki gibi sanal makine kuracaksanız ya da direkt bir makineye Ubuntu'yu kuracaksanız buna direkt yes diyoruz. Yani master boot, yani ilk açılışta Ubuntu'nun açılacağını burada belirlemiş oluyoruz. Yes diyoruz. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Continue diyoruz. Birazdan cihazımızı yeniden başlatacak ve açılış ekranımız gelecek. Evet, sunucumuz açıldı. Gördüğünüz gibi hemen burada Ubuntu 16.04.1 sürümü login ekranımız geldi. Bizim kullanıcı adımızı hemen yazıyoruz. Ağ ve Sistem. Şifremizi giriyoruz. Evet, böylece işletim sistemimizi kurduk. İlk ekranımızı açmış olduk. Şu anda gördüğünüz gibi sadece SSH ile erişip işlem yapabiliriz ya da VMware'in konsolundan bağlayabiliriz. Burada gördüğünüz gibi 74 tane paketin update'e ihtiyacı olduğunu söylüyor ve 34 tane de security update'inin olduğunu söylüyor. Burada biz önce isterseniz bir cihazımız IP almış mı onu kontrol edelim. Ifconfig diyelim. Evet, gördüğünüz gibi cihazımız ENS33 yazan kartta IP'sini almış. 192, 168, 145, 140 olarak IP'mizi almış. Bir ping deneyelim. Bakalım internete çıkabiliyor muyuz? Evet, gördüğümüz gibi internete de çıkabiliyoruz.
Şimdi update'imizi başlatmış olalım. Bu iş, yani update'lerimizi bitirip ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Kurulumla ilgili herhangi bir sorunuz olduğunda bize mail adresimizden ya da web sitemiz üzerinden yorum yazarak ulaşabilirsiniz. Sudo apt-get update komutuyla güncellemeleri bilgisayarımıza öncelikle indiriyoruz. Bu sudo apt-get update komutu sadece bilgisayara indirmemize yarıyor. Bunun sonrasında tekrar bir upgrade komutuyla indirdiğimiz uygulamaları güncellemek için işlem yapacağız. Evet. Dedik. Burada şifremizi girmemizi istiyor. Evet, şimdi indirmeye başladı. Bu internet hızına ve bilgisayarınız, yani sizin bağlantı hızınıza daha çok aslında bağlı. Bir bakalım neler güncellenmiş. Bize çok bir güncelleme almamış herhalde. Bakıyorum. Evet. Şimdi hemen diğer işlemimizde indirdikten sonra upgrade diyoruz. Bu işlemi yaptığımızda ise makinamıza indirdiğimiz güncellemeleri sisteme işlenmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi başladı. Yer soruyor bize. 10 MB'lık bir alan lazımmış. Yes diyoruz. Şu an kuruluma başladı. Güncellemeleri indiriyor. Daha doğrusu indirdiğimiz güncellemeleri sistemimize yüklüyor şu anda. Yani güncellemeleri bazen tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Hani bir uygulamanın kendi güncellemesini uygulamanın sitesinden bakıp nasıl yapılacağına yapmanız mümkün. Ama Ubuntu'da da genel bu repo depolarında varsa oralardan siz indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki dosyaları da işte archive.ubuntu.com'dan çekiyor. Burada tabii biz Türkiye'de olduğumuz için Türkiye sunucularından çekiyor. Bulunduğunuz ülkeye göre hani en yakın nereyse oradaki sunucudan çekmeye çalışıyor daha çok. Bu işlemimiz bu şekilde devam edecek. Bu biraz hani vakit alabilir. Onun için ben videoyu burada sonlandıracağım. Dediğim gibi herhangi bir sorunuzda admin@avsistem.com'dan bize yazabilirsiniz. Ya da web sitemiz üzerinden yorum yazmanız mümkün. Sosyal medya hesaplarımız da var tabii. Sosyal medya hesaplarımızda da erişip oradan da sorularınızı bize iletebilirsiniz. Bu şekilde upgrade devam ediyor. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Hatalarımız için şimdiden sizden özür diliyorum. Herhangi bir sorunuzu tekrar bizden sorabilirsiniz. İyi günler.